Sırada Amasya sekizinci Altın Elma Türk Sanat Müziği Beste Yarışması'nda mansiyon ödülü almış şefimiz Fatoş Koçarslan'a ait Kürdili Hicazkar makamında ve T R T repertuarında olan eser var. Kalbimiz bir bütünken yollarımız ayrıldı. Çözülmez kör düğümken kollarımız ayrıldı. Şefimizden dinliyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Hayatta bazı tesadüfler vardır, hayret edersiniz. Ee, iki bin on iki yılında on iki Haziran'daydı. Amasya sekizinci Altın Elma Beste Yarışması'nda e, İstanbul'dan tek finale kalan tek kadın besteciydim. Başka da kadın yoktu zaten de. E, işin enteresan tarafı bugün on bir Haziran, yani on iki Haziran, on bir Haziran, on üç sene sonra e, bu şarkıyı dedim ki repertuara almam gerekiyor. T R T repertuarına da aynı zamanda geçmiş bir şarkı. Çok zamandır da okumadım. Affınıza sığınarak okuyacağım şarkımı. Kalbimiz bir bütünken yollarımız ayrıldı. Çözülmez kör düğümken kollarımız ayrıldı. Allah için selamda, sevgi dolu kelamda. Sen varken her duamda canlarımız ayrıldı. Kalbimiz bir bütünken yollarımız ayrıldı. Kalbimiz bir bütünken yollarımız ayrıldı. Çözülmez kör düğümken kollarımız ayrıldı. Çözülmez kör düğümken kollarımız ayrıldı. Allah için selamda, sevgi dolu kelamda, Allah için selamda, Sevgi dolu kelamda, sen varken her duamda, canlarımız ayrıldı. Sen varken her duamda, canlarımız ayrıldı. Sen varken her duamda, canlarımız ayrıldı. Toprağa kök salarken dallarımız ayrıldı. Toprağa kök salarken dallarımız ayrıldı. Güneş senle doğarken fallarımız ayrıldı. Güneş senle doğarken fallarımız ayrıldı. Allah için selamda, sevgi dolu kelamda, Allah için selamda, sevgi dolu kelamda, sen varken her duamda, canlarımız ayrıldı. Sen varken her duamda, canlarımız ayrıldı. Sen varken her duamda, canlarımız ayrıldı. Sen varken her duamda, canlarımız, canlarımız ayrılmadı. Çünkü Tuna Katırcıoğlu ve Tolga Katırcıoğlu olarak kökümüz devam ediyor. Alkışlarınız onlar için olsun.
Tarih çok denk geldiği için özellikle bugüne aldım. Ben bu şarkı için Amasya'da canlı yayındayken T R T dört'te o zaman naklen yayınlanıyordu. Onlar da küçücüklerdi, Ankara'dan canlı yayından beni televizyondan izliyorlardı. Ve ben bu şarkıyla ödül almıştım. Hayat çok enteresan ama hiçbir şey de tesadüf değil diye inanıyorum. Tabii ki şarkılarla ağlayıp şarkılarla güleceğiz. Bir ulusun türkülerini yapanlar, yasalarını yapanlardan daha güçlüyse eğer, ben de güçlüyüm demek ki. Çünkü şarkılarım T R T repertuarında, onun için çok mutluyum. Bir keyifli şarkı da söyleyeceğim ve ben e, sonra yine arkadaşlarıma bırakacağım sözü. Evet.